Stanford Hapishane Deneyi, psikolojinin en tartışmalı ve çarpıcı deneylerinden biridir. Bu deney, insan davranışlarının belirli koşullar altında nasıl değişebileceğini ve güç dinamiklerinin insanlar üzerindeki etkilerini gözler önüne sermiştir. Hadi gelin bu deneyin detaylarına inelim ve ardından psikolojik açıdan neler ifade ettiğini birlikte inceleyelim. Stanford Hapishane Deneyi bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Stanford Üniversitesi'nde Doktor PhilipZimbardo tarafından yürütülmüştür. Deneyin amacı hapishane ortamının insan davranışları üzerindeki etkilerini araştırmaktı. Peki, deney nasıl başladı? yirmi dört erkek üniversite öğrencisi rastgele şekilde gardiyanlar ve mahkumlar olarak iki gruba ayrıldı. Bu öğrenciler normal, sağlıklı ve suç geçmişi olmayan bireylerdi. Deneyin gerçekleştirileceği yer, Stanford Üniversitesi'nin bodrum katındaki sahte bir hapishaneydi. Gardiyanlar, otoriteyi temsil eden üniformalar, güneş gözlükleri ve coplar ile donatıldı. Mahkumlar ise numaralarla işaretlenmiş üniformalar giydirildi ve isimleri yerine bu numaralarla hitap edildi. Deney, gardiyanların mahkumlar üzerindeki güçlerini nasıl kullanacaklarını ve mahkumların bu duruma nasıl tepki vereceklerini gözlemlemek üzere tasarlanmıştı. Başlangıçta her şey kontrol altında gibiydi ancak kısa sürede olaylar kontrolden çıkmaya başladı. Gardiyanlar kendilerine verilen otoriteyi giderek daha acımasız bir şekilde kullanmaya başladılar. Mahkumlara hakaret etmeye, onları küçük düşürmeye ve çeşitli psikolojik işkenceler uygulamaya başladılar. Mahkumlar ise bu baskı altında giderek daha fazla çaresiz ve isyankar hale geldiler. Deneyin ilk günlerinde gardiyanlar mahkumları sadece gözlemliyor ve küçük kurallarla disipline etmeye çalışıyorlardı. Ancak zamanla gardiyanların tavırları sertleşti ve şiddet içeren davranışlar sergilemeye başladılar. Mahkumlar gardiyanların emirlerine uymadıkça cezalandırıldılar ve bu cezalar giderek daha da ağırlaştı. Deneyin üçüncü gününde mahkumlar arasında bir isyan patlak verdi. Gardiyanlar bu isyanı bastırmak için daha sert önlemler aldılar. Mahkumları çıplak bırakarak, yatağa zincirleyerek ve yemek vermeyerek cezalandırdılar. Bazı mahkumlar bu baskıya dayanamayarak sinir krizi geçirdiler ve deneyden çıkarılmak zorunda kaldılar. Deney, planlanandan çok daha kısa bir sürede sadece altı gün sonra sona erdirildi. Doktor Zimbardo olayların kontrolden çıktığını ve katılımcıların ciddi psikolojik zarar gördüğünü fark ederek deneyi sonlandırdı. Peki, Stanford Hapishane Deneyi bize ne öğretiyor? Bu deney, insan davranışlarının içinde bulunduğu sosyal roller ve güç dinamikleri tarafından nasıl şekillendiğini çarpıcı bir şekilde ortaya koymaktadır. Normal, sağlıklı bireyler bile kendilerine otorite verildiğinde acımasız ve zalim hale gelebilirler.
Aynı şekilde bu otoriteye maruz kalan bireyler de çaresizlik ve boyun eğme gibi tepkiler gösterebilirler. Bu deneyin psikolojik açıdan en önemli bulgularından biri sosyal rollerin ve beklentilerin bireylerin davranışlarını nasıl derinden etkileyebileceğidir. Gardiyan rolünü üstlenen katılımcılar kısa sürede bu rolün gerektirdiği davranışları sergilemeye başladılar. Bu, sosyal psikolojinin önemli kavramlarından biri olan rol teorisi ile açıklanabilir. Rol teorisi, bireylerin içinde bulundukları sosyal rol ve bu rolden kaynaklanan beklentiler doğrultusunda hareket ettiklerini öne sürer. Gardiyan rolünü üstlenen katılımcılar, kendilerine verilen otoriteyi kötüye kullanırken, bu rolün gereklerini yerine getirdiklerine inanarak hareket ettiler. Bir diğer önemli kavram ise deindividuation, yani bireyselliğin kaybolmasıdır. Gardiyanlar, üniformaları ve gözlükleri ile kimliklerinden arındılar ve grup kimliği içinde kayboldular. Bu, onların normalde sergilemeyecekleri acımasız davranışları sergilemelerine neden oldu. Bireyselliğin kaybolması, bireylerin anonimlik kazandıkları ve bu anonimlik sayesinde normalde etik bulmayacakları davranışları sergileyebildikleri bir durumdur. Stanford Hapishane Deneyi aynı zamanda durumsal faktörlerin insan davranışları üzerindeki güçlü etkisini de göstermektedir. İnsanların davranışları sadece kişilik özellikleri ile değil, aynı zamanda bulundukları ortam ve durumlarla da şekillenir. Bu deneyde gardiyanların sergilediği acımasız davranışlar otoriter bir rol üstlenmelerinden ve bu rolün gerektirdiği güç dinamiklerinden kaynaklanmıştır. Deneyin sonuçları sadece psikoloji alanında değil, aynı zamanda toplumun farklı kesimlerinde de geniş yankı uyandırdı. Hapishane koşullarının insan psikolojisi üzerindeki etkileri bu deneyle daha net bir şekilde anlaşılmış oldu. Aynı zamanda askeri eğitim kampları, okul ortamları ve iş yerleri gibi otoritenin belirgin olduğu diğer sosyal ortamlar için de önemli çıkarımlar yapılmıştır. Stanford Hapishane Deneyi etik açıdan da büyük tartışmalara yol açmıştır. Katılımcıların yaşadığı psikolojik stres ve travma, deneyin etik kurallara uygun olup olmadığını sorgulayan birçok eleştiriyi beraberinde getirmiştir. Bu deney, psikolojik araştırmalarda etik kuralların ve katılımcı haklarının önemini bir kez daha vurgulamıştır. Günümüzde bu tür deneylerin tekrarlanması etik kurallar ve katılımcı hakları nedeniyle mümkün değildir. Ancak Stanford Hapishane Deneyi psikolojinin önemli bir dönüm noktası olarak hala büyük bir ilgiyle incelenmektedir. Deneyin psikolojik yorumlamalarına daha derinlemesine baktığımızda birçok önemli kavram ve teoriyle karşılaşırız. Bunlardan biri otoriteye itaat kavramıdır. Stanley Milgram'ın ünlü itaat deneyleri insanların otorite figürlerine karşı ne kadar itaatkar olabileceklerini göstermiştir. Stanford Hapishane Deneyi de benzer şekilde otoritenin bireyler üzerindeki güçlü etkisini gözler önüne sermektedir. Gardiyanlar kendilerine verilen otoriteyi kullanarak mahkumlar üzerinde kontrol kurmuş ve bu kontrolü acımasız bir şekilde uygulamışlardır. Bir diğer önemli kavram ise grup dinamikleridir. Deneydeki gardiyanlar ve mahkumlar kendi gruplarının normlarına ve beklentilerine uygun davranmaya başlamışlardır.
Gardiyanlar grup olarak hareket ederek daha acımasız hale gelirken mahkumlar da grup olarak isyan etmeye ve direniş göstermeye başlamışlardır. Bu, grup dinamiklerinin bireylerin davranışları üzerindeki etkisini göstermesi açısından önemlidir. Ayrıca bilişsel uyumsuzluk teorisi de bu deneyin yorumlanmasında önemli bir rol oynamaktadır. Bilişsel uyumsuzluk, bireylerin inançları, değerleri ve davranışları arasında uyumsuzluk yaşadıklarında hissettikleri rahatsızlıktır. Gardiyanlar, acımasız davranışlarını rasyonalize etmek için bilişsel uyumsuzluk yaşadılar ve kendilerini mahkumların bu cezaları hak ettiklerine inandırdılar. Stanford Hapishane Deneyi psikolojik açıdan birçok önemli ders sunmaktadır. Sosyal roller, otoriteye itaat, grup dinamikleri ve bilişsel uyumsuzluk gibi kavramlar bu deneyin sonuçlarını anlamamıza yardımcı olmaktadır. Bu deney, insan doğasının karanlık yönlerini ve belirli koşullar altında nasıl değişebileceğimizi çarpıcı bir şekilde ortaya koymaktadır. Sonuç olarak Stanford Hapishane Deneyi psikolojinin en önemli ve tartışmalı deneylerinden biridir. Bu deney, insan davranışlarının sosyal roller, otorite ve grup dinamikleri tarafından nasıl şekillendiğini göstermektedir. Deneyin sonuçları sadece akademik çevrelerde değil, toplumun farklı kesimlerinde de geniş yankı uyandırmıştır. Ancak bu deneyin etik açıdan yarattığı tartışmalar da göz ardı edilemez. Bugün Stanford Hapishane Deneyi, psikolojik araştırmaların ve etik kuralların önemini anlamamıza yardımcı olan bir dönüm noktası olarak hatırlanmaktadır. Deneyin sonuçlarına dönersek, insan davranışlarının sosyal roller ve beklentiler doğrultusunda nasıl şekillendiğini daha iyi anlıyoruz. Bu durum günlük hayatımızda da geçerlidir. Örneğin bir polis memuru üniformasını giydiğinde ve görev başında olduğunda bu rolün getirdiği beklentiler doğrultusunda hareket eder. Aynı şekilde bir öğrenci okulda öğretmenleri ve arkadaşları tarafından kendisinden beklenen davranışları sergiler. Bu durum sosyal rollerin ve beklentilerin bireylerin davranışları üzerindeki güçlü etkisini göstermektedir. Deneyin bir diğer önemli sonucu otoritenin insan davranışları üzerindeki etkisidir. Otorite figürleri kendilerine verilen güç ile bireyler üzerinde büyük bir etki yaratabilirler. Bu durum sadece gardiyanlar ve mahkumlar arasında değil, aynı zamanda iş yerlerinde, okullarda ve hatta aile içinde de geçerlidir. Otorite figürleri güçlerini nasıl kullandıklarına bağlı olarak olumlu veya olumsuz sonuçlar doğurabilirler. Stanford Hapishane Deneyi ayrıca grup dinamiklerinin bireylerin davranışlarını nasıl şekillendirdiğini de göstermektedir. İnsanlar ait oldukları grubun normlarına ve beklentilerine uygun davranma eğilimindedirler. Bu durum gruplar arasında çatışmalara ve hatta şiddete yol açabilir. Örneğin bir futbol maçında taraftar grupları arasında çıkan kavgalar grup dinamiklerinin bir sonucudur. İnsanlar ait oldukları grubun bir parçası olarak hareket ederler ve bu grubun normlarına uygun davranışlar sergilerler. Deneyin etik açıdan yarattığı tartışmalar, psikolojik araştırmalarda etik kuralların önemini bir kez daha vurgulamaktadır.
Katılımcıların yaşadığı psikolojik stres ve travma, bu tür deneylerin tekrarlanmasını etik açıdan imkansız hale getirmiştir. Günümüzde psikolojik araştırmalar katılımcı haklarına ve etik kurallara büyük bir özen gösterilerek yürütülmektedir. Stanford Hapishane Deneyi, insan doğasının karanlık yönlerini ve belirli koşullar altında nasıl değişebileceğimizi çarpıcı bir şekilde ortaya koymaktadır. Bu deney, sosyal roller, otorite ve GrupDinamikleri gibi kavramların bireylerin davranışları üzerindeki güçlü etkisini göstermektedir. Aynı zamanda bu deney, etik kuralların ve katılımcı haklarının önemini bir kez daha vurgulamaktadır. Bugün Stanford Hapishane Deneyi, psikolojinin önemli bir dönüm noktası olarak hatırlanmaktadır ve insan davranışlarının anlaşılması için önemli dersler sunmaktadır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.